Depremin ardından Aydın'daki Güzelhisar Öğrenci Yurdu'na yerleştirilen depremzede kadınlar için açılan örgü kursunda hem el emeğiyle hazırladıkları ürünlerini ilmek ilmek örüyor hem de stres atıyor. Kahramanmaraş depreminin yaralarını sarmak için ülke genelinde olduğu gibi Aydın'da da vatandaşlar ve kurumlar seferber olurken afet bölgelerinden gelen depremzede vatandaşlar da öğrenci yurtlarına yerleştirildi. Güzelhisar Öğrenci Yurdu'nda örgü kursu açıldı. Depremzede kadınlara yönelik açılan kursta kadınlar hem moral buluyor hem de el emeği ile işledikleri ürünleri ilmek ilmek örüyor. Aydın Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Efeler Halk Eğitimi Merkezi İşbirliği ile açılan kursa yoğun ilgi gösteren kadınlar patikten yeleği, liften örgü bebeğe kadar birçok örgüyü yapmayı öğreniyor dedi.
Kursumuzun genel amacı depremzede bayanları bir nebze olsun, yani o ortamdan uzaklaştırmak. Bir de burada tabii geldiler mesela farklı farklı illerden, farklı farklı çevrelerden bir arkadaş grubu da oluşmuş oldu. Dolayısıyla motive oluyorlar. Hani şakalaşmalar, sohbetler ilerlemiş oldu. Zaman olarak hani bir uzaklaşmak çok güzel oldu onların adına. Ben kendi adıma da çok sevindim. Hani öyle bir şeye vesile olduğum için. Umarım böyle devam eder. Kursiyerlerimiz işte bildiğiniz gibi depremzedeler. Ee, işte bir moral motivasyonu anlamında onlara bir destek açısından müdür hanımlar ve Dilber Hanım böyle bir etkinlik yapalım dedi. Ben de olur dedim. Birlikte yürütüyoruz. Bence güzel. Ben kendi adıma diyeyim en azından mutlu oldum. En azından bir nebze onlara bir şeyler gösterebiliyorsam veya o ortamdan uzaklaştırabiliyorsam ne mutlu bana. Kursumuz daha yirmi gün oldu. Yeni açıldı. Yani yeni açılmasına rağmen bayanlar bayağı aktif. Güzel şeyler de çıkarttılar sağ olsunlar. Haftanın beş günü kursumuz var. Ee, birden beş buçuğa kadar yapıyoruz. Bazıları mesela bir günde bir tane lif çıkarabiliyor. Bazısı üç günde çıkarabiliyor. Bazısı bir yeleği üç beş günde çıkarabiliyor. Hani net bir şey yok. Bebek de örüyoruz. Hani daha çok gençler hani bebeklere daha çok ilgi gösteriyorlar. E, patik yani genel anlamda bayanların bilebileceği şeyler patik, lif, işte şey, bir yelek, o tarz şeyler yapıyoruz. Böyle bir e, depremden tabii ki büyük bir felaketten kurtulmuş olan insanlara e, yardım etmek çok güzel. Birlikte başaracağız diye düşünüyorum. Birlikte yarınlara umutla bakacağımızı düşünüyorum. Umarım umutlu bir yarın olur hepimiz için.
Ee, yani zaman bizim için güzel geçti. Burada bütün arkadaşlarımızın emeğine sağlık, bütün geç, e, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sizler de dahil. Valla burada örgü falan işliyoruz. İsteyen örgü yapıyor, lüf yapıyor. Ondan sonra işte e, patik örülüyor. Ondan sonra işte kim neyi isterse onu örüyorlar, yapıyorlar. Yani zaman güzel geçiyor. Burada hepimiz arkadaş olduk, kardeş olduk. Yeri geldi anne, yeri geldi abla olduk. Kalan zamanımızı burada geçirmek istedik. Yani bayağı bir e, güzel geçti zamanımız. En azından kafamızı dağıttık.
Ee, güzel geçiyor. Ee, çocuklarım da var zaten. Onlarla da ilgileniyorum. Boş zamanlarımda da buraya geliyorum. Örgü örmeyi seviyorum zaten. Daha önceden biliyordum. Bildiklerimi yaptım burada. Ee, lif ördüm, patik ördüm. Şu, şu, şimdilik bu kadar ördüm. Yani terapi gibi oldu. Daha huzurlu hissediyor insan.
Önce güzel bir proje olarak müzesini şey yapacağız. Tamam.